Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Toplumsal sorunlardan uzak durularak entelektüel olunamayacağı aşikardır. Arkadaşlar, entelektüel sözcüğü tıpkı burada olduğu gibi bu şekilde yazılır. Yani tek L ile. Bunu şöyle entelektüel şeklinde yazarsanız yazım yanlışı yapmış olursunuz. Burada 2 L yok. Dolayısıyla bu sözcüğün yazılışı doğru. Bu sözcük okumuş aydın kişi anlamına gelir. Bunu geçtik. Aşikar sözcüğü de aynen burada olduğu gibi ikinci A'sı şapkalı olacak şekilde yazılır. Yani bu sözcükte de bir problem yok. Birinci cümleyi geçtik. Akademisyenlerin kolektif bir çalışmayla ortaya koyduğu bu eser bitkilerle ilgili çarpıcı bilgiler içeriyor. Arkadaşlar, kolektif ortaklaşa anlamına gelen, yani bizdeki imece kavramının yerini tutan bir sözcük. Bu da Fransızca. Burada olduğu gibi tek L ile yazılır. Bunu kolektif şeklinde yazarsanız arkadaşlar bu da yanlış olur. Yani tek L ile yazılır. Dolayısıyla bu cümlede de bir problem yok. Bunu da geçtik. Öğrencilerin telaffuz etmekte zorlandığı yabancı sözcüklerin yerine Türkçe kelimeler türetmeliyiz. Telaffuz, söyleyiş. Arkadaşlar telaffuz sözcüğü tıpkı bu cümlede olduğu gibi iki F sesiyle yazılır. Yani burada da bir problem yok. Bunu da geçtik. Türk dilinin önemli eserlerinden bazılarının orijinal nüshaları başka ülkelerin kütüphanelerinde bulunuyor. Arkadaşlar orijinal yani benzersiz anlamına gelen sözcük bu şekilde iki i'li yazılır. Yani bu orijinal şeklinde yazılmaz. Orijinal şeklinde yazılırsa yazım yanlışı yapılmış olur. Dolayısıyla bu cümlede de problem yok. Bunu da geçtik. Öğrencilere faydalı olmak isteyen okul müdürleri inisiyatif kullanıp okullarda farklı eğitsel etkinlikler düzenleyebilirler. Arkadaşlar inisiyatif değildir bu sözcük, inisiyatiftir. Yani bu şekilde yazılır. İnisiyatif demek tolerans demek arkadaşlar. Bu sözcüğü bu cümledeki gibi inisiyatif şeklinde yazarsanız hata yapmış olursunuz. Bu N sesi ile S sesi arasında bir İ sesinin de olması gerekir. Dolayısıyla cümlede de bu ifade yanlış yazılmış. Bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.